Kütahya İdare Mahkemesi Simav'ın Örencik Köyü'nde açılmak istenen altın madeni için verilen ÇED olumlu raporunun yürütmesini durdurdu. Örencik köylüleri bu karara rağmen köydeki çalışmaların durmamasına tepki gösterdi. Köylü kadınlar altın istemiyoruz, sağlık istiyoruz. Yollarımızı açın, yollarımız kapandı, sularımız gitti. Depremde herkes köylere kaçtı. Biz nereye kaçalım? Kaçacak yerimiz yok diyerek taşeron firmaya isyan etti. Türk, İngiliz, Kanadalı, Katarlı ve Yunan ortaklı Zenit Madenciliğin Türkiye'deki iki önemli altın madeni projesi bulunuyor. Bu projelerden biri Balıkesir'in Sındırgı ilçesine bağlı Kızıltepe'de, diğeri ise Kütahya'nın Simav ilçesine bağlı Örencik köyünde. Örencik'te köylülerin Zenit'e karşı mücadelesi iki bin on dokuz yılından bu yana devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı köyde açılacak madenin ÇED dosyasını sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde onayladı ve yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle köylülere ait arazilerin acele kamulaştırılmasına karar verildi. Köylüler bu kararların iptali içinde dava açtı. ÇED raporunda toplamda iki bin beş yüz altmış ağaç keseceğini belirten şirket otuz Haziran'da ekili ve çevrili arazilere girerek dokuz bin ağacı kesmek için işaretledi. Yüzlerce ağaç kesildi. Şirket kamulaştırma kararı köylülerce yargıya taşınmasına karşın yirmi dokuz Temmuz'da arazilere beton döktü. Köyde açılacak maden için on yedi Ağustos'ta yüzlerce ağaç kesildi. Şirket on dokuz Aralık iki bin yirmi iki'de de köylülerin tarım arazilerindeki meyve ağaçlarını kesti. Köydeki tarım arazilerinde bir araya gelen kadınlar taşeron firmanın mahkeme kararına rağmen bölgedeki çalışmalarını sürdürmesine tepki gösterdi. Hayvancılıkla geçinen köylüler maden şirketinin meralarını tel çitlerle kapattığını, girmelerine izin vermediğini iddia etti. Köylü kadınlar altın istemiyoruz, sağlık istiyoruz. Yollarımızı açın, yollarımız kapandı, sularımız gitti. Depremde herkes köylere kaçtı. Biz nereye kaçalım? Kaçacak yerimiz yok diyerek taşeron firmaya isyan etti.
Mahkeme kararı geçmedikten sonra bu tarlaları biz elimizden alalım diyorlar. Bilmeyeceğin tarlalarını içine gömüleceğin yine bilmeyeceğin.
Tarlaların parasından başka. Para mara görmedik. Odunun parasını koydular ceplerine. Şirket tarlanın parasını koydu cebine.
He?
Biz vardığımız zaman bize ne diyorlar? Bir kamu malıdır, çıkın dışarı. Nereden kamulaşmış bu? Evvela çıkarsın ellerdeki belgeleri, bilgileri. Bunları çıkarsınlar, ondan sonra gelsinler. Bizim tarlalarımızı talan ettiler.
Şuna bak.
Neydi? Ne? Suylarımızı tale bozdular. İçecek suyumuz tale kalmadı.
Suylarımız yok. Kalmadı.
Ne böyle bu?
Suylarımız gitti. Nereye gitti?
Boyuna çalışıyorlar. Bizi buradan geçirmiyorlar. Yollarımızı kapattılar. Bizi yol bağı yapıyorlar. Biz bir yere gidemiyoruz.